Yengem senin bütün işini yapıyor. Bence senin de yemeğini onunla paylaşman gerekiyor. He? Ne dersin?
Bu söylenecek bir şey mi Pratik? Ne de olsa Yaş'ın da yemek yemesi lazım, öyle değil mi? Ha?
Pratik, ben çoktan yemeğe başlamıştım. Arti nasıl yiyecek?
Ne olmuş yediysen abi? Yoksa sen hala eski batıl inançlara mı inanıyorsun abi? Aynı tabaktan yiyince aşk çoğalırmış. Bu yüzden mi yemeği Arti yengeyle paylaşmak istemiyorsun?
E, hayır, alakası yok. <clears throat> Arti, gelsene. Sen de yemek ye. Eğer sakıncası yoksa tabii. Arti, lütfen al.
Her ne kadar batıl inanç olsa da Pratik. Aynı tabaktan yiyince sevgi gerçekten çoğalır.
Pekala, artık sunum hazır. Umarım yarınki toplantı iyi geçer. Tek istediğim bakan ve torununun bu sunumu beğenmesi.
Bence beğenecekler Yaş. Niye beğenmesinler? Üzerinde çok çalıştık. Üstelik dizüstü bilgisayarda yapacağın sunum çok daha güzel görünecek. Bilgisayarların çağındayız. Kağıtlara yapılan eksizler çok kaba görünüyor.
Evet Arti. Kutlarım. Gerçekten iyi iş çıkardın. Hatta sekreterime tıpkı senin gibi çalışmasını söyleyeceğim. Güzel işti.
Teşekkür ederim.
Arti, yarın lütfen vaktinde hazır ol. Bu kadar gelmişken bir dakika bile geç kalamayız. Ve geç kalmaktan nefret ederim. Teşekkürler Arti. Bana yardımcı oldun.
Evet. Teşekkür ederim Arti. Teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun. Yarınki toplantı için tam zamanında hazır olmalıyız. Çünkü geç kalmaktan nefret ederim. Anladın mı?
Bay Scindia merhaba. Siz oturun, ben de gidip haber vereyim.
Toplantı on birde değil miydi? Saat on bir buçuk oldu. Bizi daha ne kadar bekletecek böyle?
Üzgünüm, biraz geciktik. Çünkü maalesef Sweetie henüz hazır değildi. Ve hanımımız Sweetie olmadan hiçbir toplantıya katılmıyor efendim.
Sweetie mi? Demek müstakbel gelinin adı bu.
Sunumumuz hazır, yanılmıyorum değil mi?
Evet.
Öyleyse buyurun.
Günaydın efendim. Günaydın.
Merhaba Bay Scindia. Buyurun, biz de sizi bekliyorduk. Oturun lütfen. E, şimdi bize yaptığınız sunumu gösterir misiniz?
Evet tabii.
Bakın, kızımızın düğününün çok görkemli olmasını istiyoruz. Öyle ki böyle bir düğünü bugüne kadar gören olmasın.
Evet anlıyorum. Elimizden geleni yaptık. Şimdi siz de göreceksiniz.
Aslında Bay Scindia, e, benim için sorun yok. Karımın hoşuna gitsin yeter. Kendisi kabul ederse organizasyonu siz yaparsınız. Gerisi önemli değil.
Tabii efendim.
Ne oldu canım? Yoksa acıktın mı? Sana söyledim. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi. Bu aralar çok şımardın Sweetie.
Demek Sweetie köpekmiş.
<laughs> Devam edelim.
Elbette.
Ee, bir dakika. Sizden düğün salonuna orkide koymanızı istemiştim. Bunlar çok kötü. Gül istediğimi hiç hatırlamıyorum.
Üzgünüm hanımefendi ama son görüşmemizde özellikle kırmızı gül istediğinizi söylemiştiniz. Bütün hazırlıkları yaptım, hatta siparişleri bile verdim.
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ben sizden orkide istemiştim. Evet, orkide istediğimi çok net hatırlıyorum. Peki tamam. Bizimle çalışacak seviyede değilsiniz.
Evet ama...
Geçen sefer sizinle gelen kızdan bahsediyorum. Onu gözüm hiç tutmamıştı.
Hanımefendi, bütün müşterilerimizin kayıtlarını mutlaka tutarız.
Ne yani? Yalan söylediğimi mi ima ediyorsunuz? Bence siz hatanızı örtmek için beni suçluyorsunuz. Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersiniz?
Yaş aslında çok saygılı konuşuyor ama bu kadının anlamaya niyeti yok. Yaş sabrını yitirmeden önce mutlaka bir şeyler yapmalıyım. E şey hanımefendi, aslında bunlar kesinlikle çözülmeyecek sorunlar değil efendim. Düğün için orkide istiyorsunuz değil mi? Hiç sorun değil. Gereken neyse yaparız.
Vay canına. Baksana, bence asistanı gayet zeki bir kız.
Zeki mi? Beni milyonlarca zarara soktu. Bu kırmızı güllerle ne yapacağım?
Güzel bir fikrim var. Çelenk alışverişi sırasında tepeden kırmızı gül yaprakları yağdırsak ne kadar güzel görünür, öyle değil mi? Bence herkes buna bayılır. Hem ayrıca kırmızı renk aşkın simgesidir.
Bu konuda kesinlikle haklısın.
Ancak bunu yaparsak bütçemizi biraz aşmış oluruz.
<laughs> E, tamam, madem öyle bakanın ofisine gidin ve özel kalem müdüründen bir çek alın. Hadi gidelim. Müstakbel dünürlerimiz gelecek.
Aa, evet. <clears throat> İzninizle gitmeliyiz.
Tabii.
İyi günler. Gidelim tatlım.
Teşekkürler Arti. Kırmızı güller boşa gitmedi ve sen durumu çok iyi idare ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.